Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Thumma ve thumma elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîqî ve i'tisâmî illâ billah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billahil aliyyil azim. Şu andaki dersimizin konusu insani bir eylem olarak yardımlaşmak. Yardımlaşmak bireyselliği değil, toplumsal oluşu, sosyal varoluşu temellerin, temellendiren bir paylaşımdır. Söze bak şimdi. Yardımlaşmak insanı bireysel hareket etmekten kurtarır. Yalnızlıktan kurtarır. Güçlü olmaya sevk eder, birliğe sevk eder. Yardımlaşmak insanı bireysel, yani teke tek e, yaşamaktan kurtarır insanı. Böyle de acayip bir bakış değil mi? Ya toplum olmayı öğretir yardımlaşmak. Toplumsal oluşu, sosyal varoluşu, insanın sosyal tarafı ölüdür, yardımlaşma ile o taraf dirilir. Ya temel kurulmuş olur. Sosyal bir varlık olan insan yaşamı süresince mutlaka biri diğerine muhtaçlık duyar, ihtiyaç duyar. Değil mi? Mutlaka insansa, yaşıyorsa bir insan mutlaka diğerine ihtiyaç duyar. Doğru mu? Doğru. Hem insan dediğimiz varlığın dünyaya gelmesi için de sebepler karşı, sebepler karşı iki insan cinsinin bir araya gelmesine bağlanmıştır. Bak bak, iki insan yardımlaşıyor, bir insan oluyor. <laughs> Allah Allah. Değil mi? Allah Allah. Hiç bakmadığımız taraftan ya. Yardımlaşmayınca insan bile olmuyor. Allah Allah. Dünyaya gelen çocuk hayatını devam ettirebilmesi için gerek fiziksel gerekse de psikolojik ihtiyaçlarını tamamlayabilmesi için uzun süre yine kendi cinsine ihtiyacı kaçınılmazdır. Bir bebek düşün, geldi dünyaya, yardım etmezsen hayatta kalamaz.
Yardıma ihtiyacı vardır. Doğru mu? Örneğin bir hayvan yavrusu dünyaya gözlerini açtıktan çok kısa bir süre sonra ayakları üzerine kalkar <laughs> ve artık hayatını tek başına sürdürebilir. Bu hayvanda yoktur. Doğru mu? Doğru. Ha, insanın dünyaya geldikten sonra kendi ayakları üzerinde durabilmesi ancak yıllar alan bir sürenin, bir sürecin sonunda gerçekleşir. Bu sürede hayata dair paylaşım, yardımlaşma, dayanışma devam eder gider. Değil mi? İnsanın ayakları üzerine durabilmesi için ona bir paylaşımda bulunmak gerekiyor. Ona bir yardımlaşmada bulunmak gerekiyor. Onunla dayanışma halinde bulunmak gerekiyor ki ayağa kalkabilsin. Ya hayvan hemen ayağa kalkıp hayatını tek başına idame ettirebiliyor, devam ettirebiliyor. Ama insan yok. iki sene, üç sene değil. Bazen yedi sene, on sene, on beş sene bakıma muhtaç. Yardıma muhtaç, dayanışmaya muhtaç, ilgiye, alakaya muhtaç, terbiyeye, eğitime muhtaç. Sonra sonra yirmisinden sonra anca hayata tutunabiliyor. Bazı hayvanların yirmi sene hayatı bile yok. <laughs> Allah Allah. Ne acayip taraftan baktı ama, değil mi? Fesubhanallah. Şu kadar bile beş dakikamızı aldı. Tarifi. Allah Allah. Şu kadarcık bir satırı okumak için zaman lazım. Zerreden küreye, yani en ufaktan en büyüğe, hayatın her alanında etkileşim, karşılıklı iletişim anlamında yardımlaşmanın devam ettiğini görüyoruz. Yardımlaşma demek, iletişim kurma demek. Yardımlaşma demek, etkileşmek, etki tesir meselesini oluşturma demek. Ya birisine yardım ettiğin zaman onun gönlünde bir yumuşaklık oluverir. Birisine yardım ettiğin zaman bir etki tesir meselesi olur. Bir samimiyet oluşur. İnsan kendi vücudundaki organlar arası karşılıklı yardımlaşma, iletişim, etkileşim ile vücut varlığını bir harmoni içerisinde yürütür. Öyle, insanın içindeki organlar bile öyle. Biri diğerine yardım ederek ayakta duruyorlar. <laughs> Allah Allah! Yardımlaşmaya nereden bakıyor ya?
Yardımlaşma deyince biz gerçekten neredeyiz değil mi? Ya demek ki bir daha tekrar edecek olursak, değil mi? Göz yardımlaşmayı bıraksa insan hayatı zorluktan zorluğa geçer. Kulak yardımlaşmayı bıraksa insanoğlu zorluktan zorluğa geçer. Hatta kalp yardımlaşmayı bıraksa insan yaşayamaz hale gelir. Ya beyin yardımlaşmıyorum dese bitti, yaşayamaz insan. Hemen beyin ölümü gerçekleşirir. Yardımlaşma üzerine vücut inşa edilmiş. İnsanoğlu nasıl olur da bunu anlayıp yardımlaşmayı terk edebilir? Vücut herhangi bir organı yardımlaşmayı bıraktığı zaman iflas ediyor, yaşanmaz hale geliyor. E toplumda yardımlaşma olursa o toplumda yaşanmaz hale geliyor işte. Allah Allah. Bir daha dönersek, zerreden küreye, hayatın her alanında etkileşim, karşılıklı iletişim anlamında yardımlaşmanın devam ettiğini görüyoruz. İnsan kendi vücudundaki organlar arası karşılıklı yardımlaşma, iletişim, etkileşim ile vücut varlığını bir harmoni içerisinde yürüdürür, yüzdürür, sürdürür. Bu organlar kendi aralarında yardımlaşmayı, etkileşimi bıraksa orada bütün bir bedenden söz etmek mümkün olmayacaktır. Ya öyle değil mi? Ama bizim bu yazıya konu ettiğimiz yardımlaşma iradesiz varlıklarda görülen yardımlaşma değil. Bilinçli bir eylem olarak yardımlaşmadır. Bilinçli yapmak lazım. Rastgele değil, tesadüf ettiği zaman değil, rastladığın zaman değil. Allah Allah. Bilinçli bir varlık olan insanın bilinçli bir tercihinin yansıması olarak girdiği paylaşımdan hasıl olan şeyden söz ediyoruz. Bir şey var, bilinçli yapılıyor, oradan da bir yardım ortaya çıkıyor. Ya bu manada insan sürekli bir paylaşım, yardımlaşma, yardımlaşma içerisinde olmalıdır. Hayat devam etsin istiyorsan, toplum huzur bulsun istiyorsan yardımlaşma içerisinde olmak lazımdır. İnsanı yeryüzüne halife olarak tayin eden Yüce Allah Celle Celaluhu Maide suresinin iki, ikinci ayetinde iyilik ve takva üzerinde yardımlaşın. Günah ve düşmanlık üzerine yardımlaşmayın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın azabı çetindir diye buyuruyor ya. Ya gördün mü?
İyilikte yardımlaşın, kötülükte yardımlaşmayın diyor ya. Biz ne yapıyoruz? Kötülükte yardımlaşıyoruz, iyilikte yardımlaşanı çiğneyip geçiyoruz. Yardımlaşma ve paylaşma adına ortaya koyduğumuz bilinçli eylemlerimiz bu ayetle bir taraf oluyor. Yardımlaşma içerisinde olduğumuz her bir eylemimiz, işimiz ya hayır yolunda veyahut şer yolunda, lehimize veya aleyhimize sonuçlar doğuruyor. Yardımlaşmayı ona göre yapalım. Öyle bir yardımlaşmayla yaşa ki kötülükler ezilsin, iyilikler yeşersin. Öyle bir yardımlaşmadan kaç ki kötülükler yeşermesin, iyilikler ezilmesin. Allah Allah! Bir erdem olarak sahip olduğu, daha doğrusu Allah Allah, diyor ki sahibi olduğunu düşündüğü fakat kendisine emanet edilen şey ya da şeyleri paylaşarak yardımlaşmak gereklidir. Bu bir erdemdir, bu bir fazilettir. İnsanın sahip olduğu şeyleri paylaşabilmesi. Onun için ne yaptı? Ondan sonra İbrahim Ethem Hazretleri Şakiki Belhi Hazretlerinin yanına geldi. Şakiki Belhi ona dedi ki, Kuddise Sırrı, ne var ne yok, ne yaparsınız? Dedi ki, ne yapalım dedi Beyazıt Bestam. Dedi bulursak dedi, <laughs> şükrediyoruz, bulamazsak sabrediyoruz dedi. Dedi nasıl bir şeydir o dedi. Bizim Horasan'ın köpekleri de aynı şeyi yapıyor. <laughs> Allah Allah. Beyazıt Bestam bizim gibi değildi. Gönlü hemen kırılmadı. Anladı ki bir yerde yanlış yapıyor. Dedi efendim her hal yanlış bir şey yaptım. Doğrusu nedir? Siz nasılsınız? Nasıl yaşıyorsunuz? Dedi ki biz bulamadığımız zaman şükrediyoruz. Bulduğumuz zaman paylaşıyoruz. <laughs> Allah Allah. Aradaki farka bak. Paylaşmak. Ya kendisine vicdan bahşedilen, içinde merhameti olan insanın fıtrat toprağında yardımlaşma tohumu vardır. Senin tohumun yardımlaşma ile var oldu. He?
Annen ile baban yardımlaştı, sen ortaya çıktın. Senin tohumunda var bu diyor ya. Allah Allah. İnsan çiftçisine düşen ise bu tohuma gerekli ilgi ve alakayı göstererek onun yeşermesi için çaba sarf etmedir. Bu tohum sende var. Yeşermesi için ilim, sohbet, zikir meclislerinde sula onları. Çaba sarf et diyor ya. Yani yardımlaşmak acayip bir tarif. Çok geniş bir mana. Bakmadığımız, bilmediğimiz tarafları var. Göremediğimiz. Yardımlaşma <laughs> dünya düzeni demek ya. Huzurun adresi demek. Bunun en güzel örneğini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a kesilen kurban etini ne yaptığını sorduğunda ortaya çıkarıyoruz. Hazreti Ayşe'ye kesilen kurbanın etlerinin nerede, ne kadarının dağıtıldığını soran Efendimiz dedi ki sadece bir but bize kaldı cevabını alınca bir buttan başka hepsi de bize kaldı ya Ayşe diye cevap veriyor. Burada ne diyor? Yardımlaşmanın çok güzel bir örneği var. Zira Allah yolunda verdiklerimiz, sarf ettiklerimiz, yani yardımlarımız bir kayıp anlayışı içerisinde değil, ahirette yapılmış bir yatırım olarak ne denmektedir? Bakılmaktadır. Allah Allah. Yani sen de ahiret kazanımına yardımda bulunmuş oluyorsun. Güya sen başkasına yardım ettim zannediyorsun. Yok. Kendine yardım ettin. Ya Allah'ım ya Rabbim, nerelerden bakıyor alimlerimiz? Ya insanlar hayatlarını farklı farklı yaşam seviyeleri, şartları içerisinde idame ettirirler değil mi? Herkesin yaşam standartı aynı mı? Maddi durumları aynı mı? Kaliteleri aynı mı? Zekaları aynı mı? Vücutları, tipleri, kaşları, saçları hep aynı mı? Yok, farklı farklı. Ha, kimi fakir, kimi zengin, kimi sağlıklı, kimi sağlıksız. Doğuştan hastane köşesi, köşelerinde ölene kadar uğraşanlar var ya. Ya doğuştan ya. Bunun annesi babasına Allah nasıl sabır verdi ya. Ya doğuştan kimi mağdur, kimi mazlum, kimi iyi imkanlar içerisinde yaşamlarının o anını sürdürürler. Değişken olan bir durum, seviyelerin ve şartların farklılığı insanlar arası yardımlaşmak için bir imkan oluşturuyor. Bu bile rahmet.
Zenginler cenneti kazansınlar diye Allah fakirleri yarattı. <laughs> Allah Allah. Yardımlaşsınlar da kendine yardım etmiş olsunlar, cenneti alsınlar. En önemlisi de Allah'ın rızasını kazansınlar. Ya aynı zamanda e, ne yapıyorlar? Bizim için e, bu zıt e, yaratılışlı insanlar birbirlerine rahmet oluyor. Ya aksi halde mazlum ve mağdur olmasa, fakir ve ihtiyaç sahibi bulunmasa, hiç kimse kimseye muhtaç olmasa, Allah aşkına paylaşmanın tadına erebilir mi insan? He? Ya yardımlaşmak bireyselliği değil, toplumsal oluşu, sosyal varoluşu temellendiren bir paylaşımdır. Yardımlaşma paylaşımdır. Temel atıyor bu paylaşım. Temel, binanın en sağlam yeri, temeli eğer yardımlaşma ile olursa çok sağlam oluyor be, yıkılmıyor. Ama temel bozuk olursa, yardımlaşma yoksa temel bozuk demektir. O zaman yıkılıveriyor. Allah'ım ya Rabbim diyor ki yardımlaşmak demek huzur demek. Yani daha geniş bir manayla yardımlaşmak huzur temellerini sapasağlam atmak demektir. Toplumu sağlamlaştırmak demektir yardımlaşmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu müminlerin bir vücudunun azaları gibi olması bir iletişim, etkileşim ve paylaşım açısından yardımlaşmanın en güzel örneklerini ortaya koymaktadır. Müminler bir vücudun azaları gibidir. Ne diyor? Şuraya bir iğne battı mı acısını ne diyor? Diğeri duyar. Bu kadar mana verdik ha. Şimdi ne, nasıl anlayacağız olayı? Ya insan vücudundaki bütün azalar birbirlerine yardım ediyorlar. Şimdi hadis-i şerif daha güzel anladık mı? Biz acı tarafından bakıyoruz olaya. Şu iğne şuraya battı mı acıyı öbürü duyar. Ya bu, bu, bu güzel mana da daha ilerisi var. Asıl nasıl anlamak gerekiyormuş? Düşünsene, kalp kan bombalayarak göze, kulağa, ete, kemiğe yardım etmese yaşayabilir misin? Mide yardımı kesse yaşayabilir misin? Kulak yardımı kesse yaşayabilir misin? Ayaklar yardımı kesse, yürümese yaşayabilir misin? Her şeyi birbirine yardım ediyor vücudun azaları. Ey ümmetim diyor, ey insanlar, bir vücudun azaları gibi olun. Yardımlaşın. Ya. Yoksa yaşayamazsınız, ölürsünüz, gidersiniz. Diri kalmak için yardımlaşın. Birinden bilmek için değil.
Yardımlaşınca toplum diri kalacak. Yardımlaşmayı kesince toplum ölecek. Huzuru bulamayacaksınız diyor. Ya o sallallahu aleyhi ve sellem yarım hurmayla da olsa sadaka vermeye, yani yardım ver etmeye teşvik ederek tüm ümmet için yardımlaşmanın, paylaşımın boyutlarını çok net bir şekilde bize gösteriyordu. Yine bile görememiştik ha bu zamana kadar. Hatta yardımlaşmak, paylaşmak için elimde hiçbir şeyim yok ki diye düşünenlere müminin mümine gülümsemesi yardımlaşmaktadır, yardımlaşmaktır ifadesiyle ne kadar güzel tarif ediyor Peygamberimiz yardımlaşmayı. Gülümsemek bile birine yardım etmektir ya. Ya yardımlaşmak. Aslen verdiğimiz şeylerin de hakikatte bizim olmadığı, yer ve gökler arasında bulunan her şeyin Allah'ın olduğu, bizim ise sadece emanetleri emanet veren iradenin doğrultusunda kullandığımız gerçeğini akıldan çıkarmamalıdır. Zannediyor ki göz benim gözüm, kulak benim kulağım, el benim elim, kalp benim kalbim, ayak benim ayağım zannediyor. Azrail gelince anlatırsın senin mi değil mi? Çıkar çıkar şu insanla alakalı, şu dünya ile alakalı görüntüleri çıkar aradan da kalsın baki yaradan. Ya bir Allah'tan bilmeyi öğrenmemiz lazım bizim. Yardımlaşma temel atıyor. Allah'tan bilmeyi öğretiyor. Allah insanı yarattı. İnsanın vücudunda azalar var. Mide var, kalp var, göz var. Hepsi birbiriyle yardımlaşıyor. Göz bakarken el tutuyor, kulak duyuyor. Ondan sonra his, hisler ne yapıyor? Devreye giriyor. Hepsi yardımlaşarak bir iş ortaya çıkıyor. Ya bu doğrultuda kullanılan emanetler biz dar-ı bekaya irtihal etsek dahi geride bıraktığımız sadakayı cariyeler hesabımızın olumlu hanesine yazılmaya devam ediyor. Yardımlaşma öyle büyük bir nimet ki sen ölüyorsun, o yaşıyor. Yaşıyor da sana sevap gönderiyor. Sen bir köprüyle yardımlaştın, üstünden insanlar geçerek ne yapıyor? Senin yardımını yaşatıyor. O yaşayan yardım dünyadan ahirete sevap gönderiyor. Yardımlaşmak sadece dünyaya değil, ahirette de insana hayat veriyor. <laughs> Allah Allah. Ya Allah'ım ya Rabbim, ne acayip bir ders oldu. Evet, son paragrafımız, son kaşe söz, hitamimiz. Yardımlaşmak olmazsa olmazımızdır.
Yardımlaşmak bizim kaçınılmaz, olmazsa olmazımızdır. Yardımlaşma olmadan hayat olmaz, temel olmaz, huzur olmaz. Önemli olan iyilik ve takvada mı yardımlaşıyoruz, günah ve düşmanlıkta mı yardımlaşıyoruz? Barışta mı yardımlaşıyoruz, dargınlıkta, küskünlükte mi yardımlaşıyoruz? He? Nefrette, kinde mi yardımlaşıyoruz? Sevgide, muhabbete mi yardımlaşıyoruz? Tek bir kişiyle mi yardımlaşıyoruz? Bütün toplumla mı yardımlaşıyoruz? Bir bak kendine. Yardımlaşma seviyen nerede? Değil mi? İyilikte yardımlaşmayanlara kötülükte paylaşım içerisine girme seçeneği kalacaktır. Kim eğer e, Allah muhafaza iyilikte yardımlaşmazsa e, geriye kötülük kaldı. Kim kötülükte yardımlaşmazsa geriye iyilik kaldı. Ne güzel değil mi? Kötülüğü seçme, iyiliği seç, kazananlardan ol. Ya iyilik ve takvada, hayır ve hasenete girmiş olduğumuz paylaşımlar, yardımlaşmalar bizleri daha fazla insanlaştıracaktır. Bu manada yardımlaştıkça, paylaştıkça aslında insanlaşıyoruz. Müslümanlaşıyoruz, İslamlaşıyoruz. Ya güzelleşiyoruz, tatlılaşıyoruz. Onun için dikkatli olalım. Yardımlaşmaya laf edilmez. Allah bizi hakiki manada yardımlaşmayı öğrenenlerden eylesin. Anlayanlardan eylesin. Anlayıp öğrenmek yetmez. Öğrendiğimizde, anladığımızda yaşayabilenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Allah'ım.